Merhaba arkadaşlar, Hanımeli Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok kolay, bir o kadar da lezzetli olan e, kahvaltılık bir tarifimi paylaşacağım. Bunun için öncelikle iki yumurtaya ihtiyacımız var. Bir, bar, e, bir çay bardağı süte ihtiyacımız var. Ve bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ihtiyacımız var. Önce bu sıvı malzemelerimizi biraz karıştırıyoruz. Sıvı malzemelerimizi karıştırdıktan sonra bir çay kaşığı silme tuzumuz var. Ve arkadaşlar bu karışımın içine dört yemek kaşığı un ilave ediyorum. Şöyle dolu dolu dört yemek kaşığı un ilave edip bir de kabartma tozu ekliyorum. Denediğinizde ne kadar lezzetli bir tarif olduğunu anlayacaksınız. Bunları aynen krep hamuru gibi çırpıyorum bir güzel. Evet arkadaşlar, böyle bir yanmaz yapışmaz tavamıza sucuklarımızı diziyoruz. Her tarafı kaplayacak şekilde diziyoruz arkadaşlar. Hem yapımı çok kolay hem de inanılmaz lezzetli. Evet. Şimdi bu sucuklarımızın üzerine yapmış olduğumuz hamuru bir güzel gezdiriyoruz. Her tarafına yayıyoruz. Ocağımızın altı e, orta ateş olsun arkadaşlar ve kontrol edelim lütfen. Sucuklarımız yanmasın. Ters çevirip ara ara kontrol edeceğiz. Şimdi kapatıyoruz ağzını ve kısık ateşte biraz bekledikten sonra altını kontrol ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi tarifimizi çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi artık pişmiş. Çok kolay bir tarif, çok lezzetli bir tarif. Denemenizi tavsiye ediyorum. Sadece evinizde olan en büyük tavayı kullanın. Hamurun daha iyi yayılabilmesi için. Evet arkadaşlar, şimdi size kesip dilimimizi göstereyim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şöyle kalın bir e, kabartma tozu koyduğumuz için kek gibi ama çok lezzetli, pufur pufur bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Afiyet olsun.